Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Mustafa kardeşimizin yerine geldik. Şu an yavruları attı. Yavrulara bakıyoruz. Bugün zaman tüy zamanı olduğu için zaten teke düşmüş kuşumuz yok herhalde Mustafa. Değil mi?
Kanat bekliyoruz abi.
Hepsinde kanat bekliyoruz.
Hepsinin kanatlarını bekliyoruz.
Aynen. Güzel bir sohbet oldu. Birazdan da Mustafa kardeşimizin damızlıklarına bakalım. Şimdi yavrular da çekebilirsin. Yavrular da güzel kanat sallıyor havada. Mustafa'nın yeri de çok güzel. Yakacık'ta. Bugün Yakacık'tayız tabi. Yakacık'ta manzara da çok güzel. Mustafa'nın yeri de çok güzel.
Her meydan abi.
Her meydanı, evet.
Karşısı mis gibi mezarlık. Günde üç öğün dua ediyoruz.
Yanımızda Ferhat kardeşimiz, Hüseyin kardeşimiz, Onur kardeşimiz.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm cümleten.
Vallahi Mustafa da yemekçi maşallah.
Evet.
Mustafa da yeri de güzel, kendi de güzel, kuşları da güzel maşallah.
Yer çok şey yani evet.
Kuşun atlayacağı yer falan da açık biliyor musun? İstediği yerden girsin.
Aynen.
Burada kuşun manisi olmaz bence abi.
Geçen sene de Mustafa Necdet abiye kupasına kuş attı.
Evet. Bu sene yine atacağız abi.
Bu sene Allah nasip ederse bir daha atacak. Aynı Arap alalardan birazdan o Arap alaları çekeceğiz.
Gel
18 tane atladı herhalde kuş, doğru mu?
Geçen sene güzel derece yaptıydı.
Geçen sene 18 tane falan atladı ama kuşumuz tüyde olduğu için ufak tefek sıkıntılar oldu ama bu sene Mustafa daha iyi olacak dedi.
18 tane diyeyim atladı. Bu sene daha sert, daha hazırlıklı geliyor.
Dur bakalım.
Daha hazırlıklı geldi işe. Birazdan da Arap alaları çekelim. Yakından onları bir görün. Gerçekten çok
Ha, dumanlı hızlandırmış ha.
He, akkuyruk falan da güzel ya.
aksesuarlı bir kuşlar.
Aynen. Kuşları iyi hızlandırmış.
Yukarıda damızlık kuşları da var. Onlar da çok güzel alaları var Mustafa'nın. Onları görmenizi isterim. Köpekleri de var Mustafa'nın burada. Burayı koruyorlar.
Bunlar da var.
Onlar da çok güzel güzel enikler de var. Birazdan çekelim bunların hepsini.
Bunlar ekeler abi.
Evet arkadaşlar, bu meşhur bahsettiğimiz alalar da bunlar. Arap alalar. Bunların baba Arap perçem akkuyruk, anne gökak kuyruk muydu?
Arap akkuyrukla gökakı perçemli şu baştakiler abi.
He, ikisi eşler.
Takımlar şu anda.
Takımlar. Buranın hepsi takım oldu değil mi? Alalar falan.
Takım abi. Buradakilerin hepsi eşli takılmışlar. Altı üst çapraz.
Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Bunlar dostluk kupasında kalktı. 18 tane atladı ama hayvan tüyü de olduğu için maalesef. Şöyle çekeyim. Onlar da yavrular herhalde.
Bu da yok, bu hazırladım abi.
He, hazırladın. Bunu Allah nasip ederse bu sene atacaksın.
Bu yani baş 2'de, başlar birlerde. Bunları tamamladığı zaman hazır bu. Bunu atırıp uçuracağız. Hazır diyorum.
Bu Arap aynalı mı vermiş?
Arap aynalı bıyıklı.
Şu dişi çok yakışıklıymış ya. Arap perçem, ak kuyruk, kırganat, akbaş.
Şuradan çekelim.
Bu da bir Arap akkuyruk. Bunlar uçurduğum yavru şu anda.
Bu evet. Şu kırmızı boncuklu erkek de çok yakışıklıymış. O geçen sene uçan mı?
Kırmızı boncuklu.
Kırmızı halka takmışsın ya. Bak şu an en sonunda.
Evet. O geçen sene uçan abi.
Uçan değil mi?
Onlar ayağında bilezik var, isimli yazılı.
He he.
O bıyıklı erkek. Onları da. Bunlardan ilk defa gök akkuyruk gök uçuracağız.
He, ilk kez bunlar.
Analar zaten gök.
Annesi gök.
Bunu ilk defa gök uçuracağız. Bunlardan.
Maşallah maşallah.
Bunlar bir aile bir soy. Sade bir çift gök var.
Hı hı.
Bunlar dışında hepsi aynı. Takla, metraj, atlama, gezme her şey var. Sefer de var. Geçen sene tüydeyken uçurduğumuz için kuşumuz hata yaptı. O da bizim hatamız. Uçurmamamız gerekiyordu ama uçurduk.
Uçurduk diyorsun.
Uçurun dediler. Uçurduk. Kuş da hata yaptı. Herkese. Ertesi gün tekrar uçurdum abi. İniş videosunu çektim.
Evet.
Kuşun. Facebook'umda da var. Uçurduğum günün 2 gün sonra tarihi de yazıyor.
Hı hı.
Kuşun vurarak düştü. Vurmuyorsa ertesi günde vurmaz.
Tabii.
Ekeleşti. Sesi soluğu da arttı. Kanadı kuyruğu dizdi.
Hı hı.
Şimdi dişisini de uçurdum. Elinde bunlar oynadığı için çapraz birbirine girdi. Şimdiki kardeşlerine yetiştirip onlardan uçuracağım.
Bunlar kanat dizdi mi şu geçen sene uçurdukların?
Bunlar kanat dizdi. Da kanatları tekrar almak zorunda kaldım. Bunlar yerde durmuyor. Yatma huyları yok.
He, aynen. Çıkan fırlıyor gidiyor diyorsun.
Aynen babadan gelme olsaydık. Bunların babası şu an 6 yaşında var.
Hı hı.
Bir defa yatma yok. Dokunman yeterli. Metrajı uzatmayı babadan alıyorlar.
Hı hı.
Çalışmayı seferde anadan alıyorlar. Yani
Bunlar tabii gördüğün için böyle söylüyorsun, konuşuyorsun.
seyrettik abi, şöyle söyleyeyim.
Tabii.
Bunlardan ikisini uçurdum, seyrettim. Bunun bir tane oynattığım kardeşi vardı hazırda.
Hı hı.
Koca iki kuş öldü. <laughs> Gerçeği yerse. Yani
Şöyle yeri de çekeyim arkadaşlar. Mustafa kardeşimin yeri.
biraz otlu şeyle idare etsinler.
Olsun.
Kuşları
Buradan komple yakacık manzaralı.
yani
Buradan da diğer kümeslere bakalım neler var.
hazırladığımız kuşlardan göstereyim.
Burada da Mustafa kardeşimiz hazırladığı kuşlardan gösterecek.
Bu boz erkek eke yavrumuz. Atmaca biraz yıldırdı.
Hı hı.
Kanatlarını kurutmak, tamamlamak üzere. Tüyü de görüyorsun abi. Bekliyoruz. Hazır. Hazır durumda beklediğimiz kuşlar.
O hazırda bayağı bir kuş var.
Bu da onun hazırda boz perçem kardeşi. Onun yuva kardeşi.
Hı hı.
Bunlar da kanat tamamlıyorlar. Yeni gruplar ikisi.
Ben şöyle de çekebilirim. Sen tek tek çıkarmasın, zahmet etme, şöyle çekelim. Bunların hepsi arkadaşlar, hepsi kanat dizmiş. İçinde yavrular da var tabi. Kanat dizmiş olanlar da var. Şöyle çekelim, gösterelim size. Araplar, gökler.
Sabahın köründe uçurmaya başlıyoruz. Akşam iş erken gelirse uçurmaya devam.
Tabi ya, işte çalışmanın da güçlüğü bu işte.
Dumanlı kızıl erkek var kanadını beklediğimiz. İki tane hazır Arap yavrumuz var. Gökbenek yavrumuz var. Hazır bunlar, kanatlarını bekliyoruz zaten. Bunlar oturmuş.
Bu Arap yavrular, bu kırganatların, alaların çocukları mı?
Yok abi, bunlar başka.
Hı hı.
Diğer Araplardan. Şöyle söyleyeyim. Onlar da yere oturmuş hazır. Şu dumanlı kirli kendi beklendiğimiz, büyük beklentimiz olan dumanlı kirli.
Hı hı. Hı hı.
O da hazır. Yani buradan şöyle son 3-5 tane yavru vardı burada patlayacak.
Hı hı.
Geri kalanların hepsi var. Sadece kanat bekliyoruz. Yani hızlandığında hep birlikte. Yani geldiğinde sıkıntı yok.
İzleyeceğiz inşallah.
Videosunu da seyrettik. Kapıda seyretmesi daha anlamlı şimdi.
Tabi. Bunlar inşallah başladığında hepsinin videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Yani
Hepsini de Allah nasip ederse, o Allah nasip ederse bunların hepsinin videosunu da size YouTube kanalımda paylaşacağım.
bir kaza bela verme.
Bu da Mustafa'nın bekçileri. Buradan geçelim. Yavuz, buradan manzaraya bakar mısın kardeş? Çok efsane duruyor ya.
Aynen, çok muhteşem bir manzarası var.
Burada yavrular var.
Burada da Yavuz yavrular var.
Kümeslerimizin olduğu yer hedefimiz.
Gel, burada yavrular var, enikler var. Burada da eniklerimiz var.
Maşallah. Çok güzel yavrular.
Evet, şuraya salmıyor tabii. Yok hatırlıyor.
Getir gel Yavuz. Burada da Mustafa'nın damızlıkları var arkadaşlar.
Yok abi. Bunlar da kuşların damızlıklarını birbirine.
Evet arkadaşlar, burada Araplar, dumanlılar, Mustafa'nın yıllardır beslediği kuşlar.
Takım takım bunlar hepsi.
Hepsi takım takım.
Bildiğim kuşlar. Hepsini uçurup gördüğüm, buraya damızlattığım kuşlar. Hepsi uçup görülmüş yani. Hiçbiri denenmemiş kuş değil. Hepsini uçurup gördük. Yani buraya uçmadan girmek çok zor. Sokmam yani.
Sokmaz. Doğru. Evet.
Araplar 600 çapraz kendi. Dumanlar bir soy zaten. Burada bir boz benek dakkuyruk uçurup gördüğümüzdür. Bakabilirsin abi. Kendi elinle de kontrol edebilirsin abi.
Beyaz dişi çok güzelmiş. Beyaz dişiye bir bakalım.
Bunlar çok hareketli abi.
Dumanlı perçem erkek de çok güzelmiş.
Bunlar aynı soy abi. Beyazlar, dumanlıklar.
Evet evet, maşallah beyaz dişin çok güzelmiş.
Beyazı nadir atıyorlar. Bunları çapraz 600.
Bunlar nelerden çıkıyordu?
Abi dumandan çıkıyor da nadir verdikleri için 600 çapraz birbirine vurdum. Şu babaları, bu beyazlar 600 çapraz birbirine eş.
Şu dumanlı perçem en büyükleri herhalde, doğru mu?
Duman perçemin yaşı var. Daha büyükleri diğer kümeste damızlığımızda.
Diğer kümese geçelim.
Buyur abi.
Gel Yavuz. Bu da diğer kümes.
Gel bak abi. Bu kuşların ataları, babaları, anneleri daha büyükleri burada yani. Kendi beslediğimiz kuşlar.
Bunlar, ben şu alalara hasta oldum ya. Alalara bir bakar mısın?
Kesme alalarımız var orada.
Kesme alalar.
Kendi yavrum. İkisini de uçurup görmüştüm. İşte bunların da hepsini uçurup gördüm. Sadece şu dumanlı kirli perçem kasada duran, orta taraftaki duran, o çok yaşlı. Bunların dedesi sayılır. Şu dumanlı erkek onun yavrusu. Diğer tarafta beyaz onun yavrusu.
Şu dumanlı mı yerdeki?
Yok, alan altındaki var ya şu.
Alanın altındaki.
Evet.
He, ne o?
Bu dumanların, beyazın, duman yok, dumanlı kirli perçem kırığı.
Gökperçem mi o? Dumanlı kirli perçem.
Orada dumanlı perçemin. Ya bunların hepsinin babası, dedesi bunlar da.
Babası.
Bunlar kendi besi. O da kendi yavrumu uçurup oynattım. Dumanlı kirli perçem kırığı.
Oradan şu dumanlı perçeme bir bakalım Yavuz.
Duman.
Bir saniye müsaade et. Ben şeyi bir çıkartayım kardeşim, şu dumanlı perçemi.
Soldaki kendi öz yavrusu abi bak açık olan. Kanadını atmaca vurdu abi.
Burada bir köpeğimiz daha mevcut.
Kanadı sakat.
Şöyle göstereyim.
Kanadı sakat abi bunun. Atmaca vurdu onu. Atmaca o hale getirdi. Çek abi istiyorsan, sıkıntı yok zaten bitecek ya.
Yavuz erkeğe bakar mısın kardeş? Yakından bir göster arkadaşlara.
Kuşların hepsi bu erkekten çıktı.
Hepsinin atası bu erkek. Hatta yere koyma ihtimalimiz varsa yere koyalım.
Çok güzel.
Şöyle güzel bir yerde çek. Ya da şöyle de bakabilirsin.
Atmaca sakatladı bunu.
Şap.
Tek kanadından.
Çık oradan yere bırak istersen.
Şöyle yere bırakabilirsin abi.
Şuraya bırakayım. Erkek gerçekten tarihi eser bir erkek.
Maşallah.
Kuşların hepsinin atası var.
Neye vursak abi maşallah var. Altından hep de uçar. Analar getir onu aman abi. Alayı da çıkartabilirsin.
Bunların kanatları var yalnız dışarıda.
Yok, onun kanadında sıkıntı var abi.
Sıkıntı mı?
Evet abi, onun kalkmaz.
Bunu da izleyip damızlık yaptıklarından.
Evet abi, benim orada izlemeden kuş damızlığa sokmam abi. Görmediğim kuş damızlığa.
Maşallah. Allah ama var ya.
Oo, çok muhteşem.
Bak Mustafa Aydın görsün. <laughs> Hasta olur bunlara.
Diğer alayı da getir istiyorsan abi.
Bir alayı da getireyim.
Çok güzel ala.
Bunlar eş mi?
Alt üst çapraz kardeş ikisi de.
Kanatları var mı?
Bir şey olmaz. Şuraya bıraksın bir şey olmaz. Yanına bırak abi.
Bunu bırakmayalım. Kanatları var bunun.
Tamam, bunu göster abi bunu da.
Şöyle gösterelim.
Açıkta.
Bu da alt çaprazıymış erkeği.
Erkeğe.
Ay maşallah.
Bunları Mustafa izleyerek alt üst çapraz yapmış.
Aynen abi. Erkek 7-8 taklayla 25-30 metre. Dişi de 11-12 taklayla. Dişi de daha çok takla vardı. Daha fazlası da var dişinin. 25-30 metre rahat yere 17-18 tane atlıyor abi. Orada boz dumanlı dumanlı var abi. Abi boz dumanlı dişi mi? Kendi görüp kardeşini de uçurdum bunu. Kardeşini atmaca aldı bunu. 14-15 taklayla oynuyordu. Kendisinin de yavrusunu aldık. Arkadaş hediye ettik. Devamını besliyorlar. Uçuruyorlar. Metrajlı, atmalı, gezmeli kuşlar. Bunlar da sıkıntı yok. Sade arada bir bazılarında bir boşalıp doldurma oluyor. Yani bildiğimiz kuşları besliyoruz. Sokmuyoruz abi. Hani bilmediğim kuşla zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Bunları ben aldım, uçurdum, seyrettim, gördüm.
Tabii. Bu dişi değil mi?
Boz dumanlı dişi. Kardeşi de dumanlı erkektir.
Çok güzel. Göz rengi falan da çok güzelmiş.
Gerçekten şöyle bir yer olsa yere koyma imkanımız yok burada.
Şöyle göz rengini göster.
Gerçekten hayvan çok güzel bir hayvan.
Çok manken gibi bir şey değil mi?
Aynen.
İkisi birbirini tamamladı abi. O daha önceki dumanlı kirperçemin yavrusu erkeği.
Bunların ikisini birbirine mi vurdun?
Evet abi, ikisinin alttan çıkan bir dişi yavrusu vardı. Arkadaşlar hala besliyor. Devam ediyor. Yavrularını da
Senin uçurdun var mı bunlardan burada?
bunlardan sayılı çıkıyor abi. Bunlar malını iyisi üremiyor. İşin gerçeği de.
Doğru söylüyorsun.
Geçen sene de biraz kuşlarla ilgilenemedik. Adam akıllı.
Yere bıraksan yerden çekseydik.
Şöyle bırak. Erkek. Onun yavrusu. O dumanlı erkek var. Onun yavrusu.
Hazırlar bunlar abi.
Bunların hepsi kanat diziminde.
Kanat bekliyorlar. Gördük. Başladıklarında çok hareketlilerdi. Kanat kuyruk dizince ekeleşince ne yapacaklar göreceğiz abi. Yani bozlar var. Dumanlı kirlilerden çok ümitliyim abi. Araplardan ümitliyim burada. Yani beklediğim kuşlardan.
Evet.
Yani dumanlılardan ümitliyim. Şu gökak kuyruk yavru var. Ondan çok ümitliyim.
İnşallah. İnşallah Rabbim gönlüne versin kardeşim.
Yani.
Burada uğraşmak gerçekten biraz zor zirve.
Ya biz şöyle bir şey söyleyeyim abi. Renk aramıyorum. Burada oyun arıyorum ben.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim. İşte öyle aşırı böyle yakışıklı en fazla iki boz vardır. Geri kalan hepsi açıkçası söyleyeyim kılıksızdır.
Aynen.
Ben direkt oyuna bakarım.
Doğru söylüyorsun. Biz oyun kuşu besliyoruz zaten.
Boşa hizmet etmeyelim. Kostüm kuşuna gerek yok. Bak şöyle örnek veriyorum.
Hani.
Şu gökbenekli yavru en çirkin kuştur kümeste. Yanık büyümüş yavrudur. 3 günde taklaya döndü. İkinci hafta kuş tamamen patladı. Üçüncü hafta yere soktu kuş kendini. Ama kimi şekilli kuşlar aylardır havalarda havada boş boş dönüyorlar.
Evet arkadaşlar, bugün Mustafa kardeşime konuk olduk. Bizi güzel ağırladı. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Yani.
Kuşlarına baktık, damızlık kümeslerine baktık.
Abi.
Gerçekten güzel kuşlara emek veriyor. Milli kuşlara emek veriyor. Yabancı kuş da sokmuyor, en iyisi o.
Kapımız herkese açık, açıkçası söyleyeyim. Ahmet abinin selamıyla gelen, kuş seyretmek isteyen, kuşa bakmak isteyen, kuş görmek isteyen, oturup mangalda yakarız.
Tabii. Allah razı olsun.
Semaverimiz var, yerimiz müsait, ortam müsait. Muhabbet, iyi kuş, isteyen gelirse buyursun, herkese kapımız açık. Yani abi, evet, tamam.
Bir video sen söyle kardeş, devam et.
Ahmet abim yani yeni kanal açtı.
Allah razı olsun.
Hani her zaman desteksiz, kuş olursun, yardım olsun, ne isterse yardımcı oluruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz de video çekiyoruz arkadaşlar. İşte sevdiğimiz abilerimizin, kardeşlerimizin YouTube kanalımıza yüklüyoruz. Hiç olmazsa hani izleyelim. İşte hoş sohbet olsun, dostluk olsun, kardeşlik olsun, abilik olsun diye çekiyoruz. Yani hiç olmazsa tanımayan insanlar birbirini tanımış olur.
Kanalımıza abone olalım arkadaşlar.
Kanalımıza abone olursanız tabii <laughs> takip edelim.
Kesinlikle abone olun, takip edin, izleyin, önerin.
Daha çok güzel videolar gelecek.
Daha çok evet yani
Daha burada canlı videolar çekeceğiz. İyi videolar çekeceğiz.
aynen.
Yani yerimiz müsait, daha güzel videolar atacağız. Yani şu anda tüy mevsimi abi.
Tüm mevsimde zaten kuş olmuyor.
Yani bekliyoruz. Kuş işi sabır işi, beklemek işi.
Tabii.
Yani sabırla uğraşan, emeğini sarf eden hakkını alır. Biz de burada sabırla kanatlarını bekleyip, tüyünü dizdirip, havaları serinlemesiyle hızlandırmayı düşünüyoruz abi.
Tabii tabii. İnşallah her şey gönlünce olur kardeşim.
Yani burada kuş sorun değil abi. Önemli olan dostluk, muhabbet.
Tabii. Tabii.
Yani sabahtan beri örnek veriyorum burada oturuyoruz, sohbet, muhabbet. Yani kuşun uçtuğu iki defadır. Bir sabah uçurmuşuzdur, bir akşam uçurmuşuzdur yani.
Tabii.
Yani kuşlar sayesinde güzel dostluklar oluyor. Tabi biz de seviniyoruz bunlara. Hem iyi arkadaşlar, hem iyi kardeşler, hem iyi abiler bir araya gelip sohbet ediyoruz. Güzel oluyor. Kuş hem kuş bir aracı oluyor yani.
Yani
Bizim için her zaman kuş bir aracıdır. Onun için emek vermek tabi ayrı bir şey. Kardeşim güzel bir emek vermiş kuşlarına. Gerçekten yaşı 29 ama gerçekten çok güzel kuşlara sahip kendisi.
şöyle söyleyeyim. Kuşları zaten tek tek böldük. Ayrı ayrı. Kuşları sıkıştırmıyoruz, boğmuyoruz, daraltmıyoruz. Hani sıkmıyoruz. Hayvanları sabah serinliğinde 7'de, 6.30'da kalkıp kuş uçuruyoruz. Serinlikte uçsunlar diye. Akşam geliyoruz, serinlikte yavruları başlatıyoruz. Tüy zamanı kanadı geldiği zaman kanatlarını kesiyoruz, dizmelerini bekliyoruz. Yani hizmet, emek veriyoruz yani.
Emeğinize sağlık.
Aynen Mustafa kardeşime de teşekkür ediyorum. Bugün bizi çok güzel karşıladı. Bugün gerçekten ona teşekkür ediyorum.
Kümeslerini bize açtı.
Kümeslerinizi açtı, gösterdi hepsinin damızlıklarını. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olalım, olduralım. Güzel videolarda çekeceğiz inşallah, size izleteceğiz nasip olursa. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Mustafa kardeşim de son sözleri varsa söylesin.
Yani görüşürüz. Valla buradan herkese selamlar. Ahmet abiye destek olalım. Yani aboneliğini büyütelim, kanalını büyütelim.
Allah razı olsun.
Yani herkesin kapısına davet edilen, düzgün herkesin, emek veren herkesin kapısına Ahmet abi gelir. Çayını içer, muhabbeti güzeldir.
Allah razı olsun.
Yani bir kere oturun sohbet edin, anlarsınız zaten Ahmet abiyle nasıl bir insan olduğunu görürsünüz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun cümleten. Cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz.
Cümleten hayırlı akşamlar. Şöyle bir de manzarayı çekelim.
Çek yavrum.
Son kez.
Herhalde karşıda şey Grand Dağ değil mi?
Çok muhteşem bir manzarası var.